Evet arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde Last of Us Remake'in e, gerçek olduğu açıklandı bir sızıntıyla birlikte. Hatırlarsanız nereden baksanız son bir yıldır falan Last of Us'ın ilk oyununun remake edileceği, tekrardan yapılacağı ve e, tekrardan satılacağı konuşuluyordu ama hiçbir zaman kesin değildi böyle bir e, bilgi. Neil Druckmann da alttan alttan hep şey diyordu çıkıp çıkıp çok önemli, çok önemli planlarımız var, çok ilginç şeyler yapacağız, sizlere çok şaşırtacağız falan diyordu. Ee, çok şaşırdık mı? Pek şaşırmadık. Bir yıldır insanlar konuşuyordu. Zaten sızılıyordu, sızdırılıyordu. Pek çok büyük basın kaynağı da bunu doğruluyordu. Ve karşımızda Last of Us bir remake, e, Last of Us Part bir diye geçiyor. İsimlendirmeyi çok beğendim. Çünkü ikinci oyunu Part iki diye sunup ilk oyunu e, sadece Last of Us diye satmaları insanlarda kafa karışıklığı uyandırmıyordu ama yeni oyuncular için düşündüğümüz, hani PlayStation beş ile beraber oyunculuğa giren çok büyük bir e, kesim var. Oyunculuk yeni yeni popüler olan bir şey. Hani popülerliğini çok daha popülerlik katan bir sektör ve e, büyüdükçe büyüyor. E, Last of Us Part bir yapmaları da marketing açısından e, işlerine gelecek. Last of Us Part bir, Part iki paket satılacak gibi böyle şeyler olacak. E, peki neden bugün bunu konuşuyoruz? Araya şöyle ufak video sıkıştırayım dedim. Bunu konuşmadığımı fark ettim. Yayında ufak bir konuşmuştuk ama beş on kişi falandık. Çok şey olmadı. E, ne düşünüyorum? Şunu söylemem lazım. İlk başta şunlar niye çıkıyor? Bunlar çıkmasa gö- görecektik Part bir yazısını ama olsun. Neyse. P C'ye de geliyor bu arada. Onu da konuşacağız. Ee, ne düşünüyorum? İlk başta sinirliydim. E, bundan bir yıl önce falan ilk bu duyuruyu duyduğumda, hani sızıntıyı duyduğumda demiştim ki yapmayın. Yapmayın. Gerek yok yani. Zaten remaster ettiniz. altmış F P S çalışıyor. PlayStation beşte de güzel çalışıyordu zaten. Her türlü hani iyi bir şekilde çalışan bir oyundu. Çok da güzel gözüküyor Last of Us'ı. Hani bugün PlayStation üçte açsanız çözünürlük haricinde yani grafiklerine laf edemezsiniz ki çözünürlük falan da hani hiçbir şekilde rahatsız olmadan oynayabileceğiniz bir oyun. Mekanikleri de çok yani taş gibidir, eskimemiştir, yaşlanmamıştır. Her türlü Last of Us'ın ilk oyunu bayıla bayıla oynayabilirsiniz şu gün bile. O yüzden biraz üzülmüştüm. Böyle bir şey yapmayın diye. E, bu fragman da endişelerimizi birazcık doğrulan nitelikte. E, çok da gerek yokmuş aslında. Şeyi merak ediyordum. Şimdi remake yaparken acaba e, bu mesela oyundaki sahneleri falan tekrardan mı çekecekler? Farklı bir şekilde mi yönetil-, yönetilecek? Hani tekrardan motion capture için oyuncular gelecek mi, gelmeyecek mi? Tekrar seslendirmeler yapılacak mı? Yeni sahneler eklenecek mi falan diye düşünüyordum. Bu fragman şunu gördük ki he, öyle bir şey yok. Bu oyun birinci oyunun tıpatıp aynısı. Ne yapmışlar? İkinci oyundaki modellemeleri almışlar. İşte grafik set asetlerini, şeylerini, cartlarını, curt, curtlarını, teknik özelliklerini almışlar. Birinci oyunu yedirmişler. Ee, ve gerek var mıydı yok muydu sorusu birazcık insanın kafasını bulandırıyor. Bence gerek yoktu. Onu söyleyeyim. Asla gerek yoktu. Birinci oyunun kendi bir havası vardı. Ee, gerek grafikleriyle, gerek modellemeleriyle, gerek sesleriyle, ses efektleriyle, oynanışıyla, e, animasyonlarıyla kendi özel bir havası vardı.
O yüzden benim birazcık kalbim kırıldı. Özellikle şu fragmanda da birebir aynı sahneleri görüyoruz ve ben ikinci oyundaki modellemeleri çok fazla beğenemiyorum. Özellikle Ellie ve Joel'un tipini. Last of Us Part ikideki Ellie'nin büyük halinde tamam ama şu Ellie ve şu Joel benim tanıdığım Joel'a benzemiyor. O yüzden benim endişelerim biraz şey. Hani onlarla tam olarak hani aa bu benim Joel'um, aa bu benim Ellie'm diyemiyorum. Benim sıkıntım orada. Ee, onun dışında grafikler falan tamam güzel ama e, tam olarak beğenemiyordum. Derken aklıma bir şimşek çaktı. Tamam, grafikler, çevrede, çevre detayları falan çok güzel ama Last of Us Part ikinin en çok öne çıkan özelliği benim için oynanışıydı. Hikayesinden çok. Hikayesi beni birazcık sıkmıştı, baymıştı. Çok fazla severek oynamamıştım hikaye modu, hikayesini. Çok fazla severek dinlememiştim. Ee, ama oynanış tarafında Last of Us iki gerçekten mükemmel bir oyundu. Her açıdan hani vuruş hissi, animasyonlar, düşman yapay zekası, çevre etkileşimi falan mükemmeldi. Ee, ve bunu birinci oyuna aktarmak kulağa çok iyi bir şeymiş gibi geliyor ve bu sefer hikayesini de severek oynayacaksınız. Yani en azından ben kendim için söyleyeyim. İkinci oyunun hikayesini tabii ki sevebilirsiniz. Tabii ki güzel ama kendim için söyleyeyim. Bu sefer bu mekanikleri ilk oyununa birleştirip hem güzel grafiklerle, güzel ışıklandırmayla, güzel modellemelerle, modellemeler değil de en azından güzel tekstür kalitesiyle bir daha oynayacağız. Yani biraz böyle bir şey oldu. Aa bir görelim bakalım oldum. Ee, böyle uzaktan baktığınızda e, bu hiçbir fark yok ki bunda. Hatta size şimdi şunu açacağım. Direkt karşılaştırmayı açacağım. Bakın şurada PlayStation Blog sitesindeyim şu anda. İsteyen varsa gelsin, görsün, etsin. Ee, burada kapağımız da bu şekilde. Hatta şurada bir e, yeni Last of Us'ın dizisinden de bir görsel geldi. Hatta şurada bir clicker var, onu yakalamışlar internettekiler. Last of Us'a ayrı bir multiplayer oyunu yapıyorlar. Bu da ayrı konuşulması gereken bir şey. Last of Us'ta Game Pass alacaksınız artık. Ee, bilmiyorum bu konuda biraz şeyim, yapmayın etmeyin yani. Bunun konu, bunu konuşulmaya bile gerek yok. Ayrı Last of Us satacaksınız. Game, işte şey olacak. Game Pass mi dedim az önce? Season Pass e, sat, satın alacaksınız. Saçma sapan işler. Last of Us Part ikiye bir tane multiplayer modu koymanız yeterliydi. Neyse bu, bu konu şu an bu değil, karıştırmayalım. Bakın burada da direkt e, karşılaştırma var. Hani şey olarak özellikle yani insanlar modellemelere bakınca modellemeler daha iyiymiş gibi gözüküyor ama çevre detayları, ışıklandırma konusunda çok büyük geliştirme var. Özellikle şu mesela çanta detaylarına bakabilirsiniz. Joel'a bakalım mesela, kıyafetlerdeki detaylar. Hani modelleme konusunda buna çok alıştık ama teknik açıdan baktığımızda harbiden geliştirme var. Özellikle mesela bakın şuradaki ışık detayları falan. Ve ayrıyetten Neil Druckmann başka birine e, bırakmış projeyi. Hani sahneler birebir aynıymış. İfadeleri vesaire aynı şekilde kopyala yapıştır yapmışlar seslerle beraber ama ufak tefek hani görebileceğiniz üzere oynamalar varmış. Mesela bu sahneyi daha geniş açıdan almışlar falan. Böyle şeyler görecekmişiz. İşin komik tarafı PlayStation dörde çıkmıyor.
Ayıp. Çok büyük ayıp. Ee, neden? Çünkü bir iki kişi sitem etmiş niye PlayStation dörde çıkmıyor diye falan. Haklılar. Neden biliyor musunuz? Çünkü Last of Us Part iki PlayStation dörde çıktı ve hayvan gibi güzel çalışıyordu. Ben şok olmuştum PlayStation dörtte Last of Us iki oynarken. Kasım kasım kasılmasını bekliyordum. Hiçbir şey olmadı. Bu oyunda çalışır çünkü aynı motor, aynı oyun. Ama çıkartmıyorlar. Neden çıkartmıyorlar? Çünkü ee, Digital Deluxe değil. Nerede? Heh, yetmiş dolar. Bu oyun yetmiş dolara satılacak. Bir de üstüne şey yapmışlar. O nerede? Firefly Edition burada gözükmüyor. Onu da yüz dolara satıyorlar. Para para para. Şimdi umurumda değil, umurumda olmamasının bir sebebi var. Ön sipariş falan vermeyin. Gaza gelmeyin. Tamam, bunu oynayacağız edeceğiz, konuşuruz yine. Ben mekaniklerine coştum sadece. Tamam, ışıklandırmalar falan güzel ama ben bu oyunu da bugün hala çok seviyorum. Hatta yakında bir daha PlayStation üç versiyonuna bakacağız. Ee, yan yana karşılaştırmanın süreci çok fazla fark hissedemiyor olabilirsiniz normal ama gameplay açısından güzel olacak. Şimdi sinirlenemememin sebebi şu. Eğer ki olacak, bu olmak zorunda. PlayStation Plus aboneliğine gelirse, gelsin, mecbur gelecek. Orada oynamaktan ben zarar görmüyorum ya. Oradan şöyle bir aylık kaç, otuz lira kırk lira mıydı? Ya yıllığını, yıllığınızı alın sizi de çıktığı gibi. Oradan oynamak çok sıkıntı olmayacakmış gibi geliyor bana. En azından bir daha bir Last of Us'ı görmüş oluruz. Zararı yok. Ha, ama gidip de yetmiş dolarınızı bayılmayın. Bakın Türk lirasına çevirmiyorum, o zam yiyecek, haberiniz olsun. Şu an yedi yüz lira, üç ay sonra bin üç yüz lira olacak. Yani illa ben çok Last of Us hayranıyım diyen varsa alın o zaman, ne diyeyim ama dediğim gibi benim böyle arada ılı, ılımlı olmamın sebebi bu. Mekaniklerini görmek istiyorum. Aynı bölümleri tekrardan mekanikle görmek, aynı mekaniklerle oynamak istiyorum. Ve PlayStation Plus Essential'la oynayacağım. Deluxe Essential onlarla oynayacağım. Ee, o yüzden onun dışında hayır, hiç gerek falan yoktu. Çok da güzel Last of Us Remastered'ı hala oynamadıysanız hemen gidip oynayın. R- şeyi remake'i falan, Part biri falan beklemeyin. Yapıştırın gitsin, mükemmel bir oyun. Ee, resmen hani oyun sektöründe çok büyük bir yer edindi. Yani sinematik anlatım açısından, atmosfer açısından, mekanikleri de çok iyidir. Çok keyif alarak oynayacağınız bir oyundur. Hani bunu beklemenize gerek yok. Şöyle yapın. Bunu bekleyeceğiniz, bunu bekleyeceğiniz sürede biri oynayın, sonra ikiyi oynayın. İkinci oyun da çok güzel fiyatlara satılıyor. Kaçırmayın. Ee, aynen o noktada bunu da izleyeceğiz. Buna da bilmiyorum, saçma sapan şeyler. Şunu da göstermek için burayı açtım. Hani modelleri görünce insanlar çok fark yok diyor. Eskisi daha iyiymiş gibi görüyor ama asıl farkı oynarken göreceğiz. Neden biliyor musunuz? Oyunda bir şunu koymuşlar. Çok saçma bir şey olmuş. Şurada yürüyor ya Joel. Çok saçma olmuş. Karanlık, hiçbir şey gözükmüyor. Yani bu yanlış bir sekans olmuş. Mesela şu şekilde açık noktalarda yürüdüğünüzde mükemmel gözüküyor. Hiçbir şeyim yok. Asla yani hiçbir e, itirazım yok. Renk paleti olsun, ışıklandırma olsun, her şey çok güzel. Bu da Last of Us iki ama işte.
Yani görüyorsunuz gölgeler, ışıklar falan. Özellikle binaların içine girdiğimizde, burada bir full gameplay açtım rastgele. Binaların içine girdiğinizde özellikle yani şu şekilde şuradaki e, işte ışıklandırmalar olsun, doku kalitesi olsun, bunların farkını göreceğiz. Ee, oynarken hissedilecek ve sonra geriye baktığımızda aa evet gerçekten biraz eskiymiş diyeceğiz ama çok da gerek yok dediğiniz gibi bu farklar bunlar olacak yani öyle çok şey olmayacak. Tabii bu merdiveni nasıl taşıdık nasıl taşımadık buna çok bakmayacağız ama dediğim gibi böyle ufak ufak farklar olacak. Bakalım, merak ediyoruz. Last of Us'ı hepimiz seviyoruz. Bir kez daha oynamaya kimse bir şey demez ama yetmiş dolar vermem. Siz de vermeyin, mümkünse yapmayın. Hani sizin zevkinizdir. Oynarsınız edersiniz. Paranız da varsa tabii ki ilk günden oynayın. Sıkıntı yok ama hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Hani çok da bir şey beklememenizde fayda var. Haberiniz olsun. Last of Us Part bir bu şekildeydi. Ee, Sony Last of Us serisini sömürmekte kararlı. Bu da artık son noktası oldu diyecektim ki multiplayer aklıma geldi. Yok, sömürmeye devam. Dizi yapıyorlar. Multiplayer standalone ayrı bir oyun. Ha, multiplayer modu gelmiyor. Standalone ayrıyetten satılacak. Ee, öyle bir durum var. Tek iyi yanı şu. Standart sürümü aldığınızda içinden Left Behind D L C'si de geliyor. E, Deluxe'ü falan almamaya çalışın eğer Steelbook takıntınız yoksa. Çünkü içinde ne silah boyası çıkıyor, bir şeyler, ne bunlar anlamadım. Oyun içinde neden single player oyunda oyun içi geliştirmeyi ne yapacaksınız? Oynayıp zaten şey yaparsınız. Ben bu Deluxe işini anlamadım. Ee, içinde şey de yok, hani artbook falan da yok gördüğüm kadarıyla. Hani neyinize yarayacak hiç bilmiyorum. Heh. Evet. Last of Us Part bir bu şekildeydi. Konuşalım dedim. Konuşmamıştım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Ee, sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Bu gidişle artık şey olacak. PlayStation altı çıkacak. Last of Us Part bir Remaster olacak. Sonra Last of Us Part bir iki nokta iki olacak PlayStation yedide. Bu, bu oyun bunlar bitmez. Ama on yıllık oyuna da remake yapmak bilmiyorum. Komik, biraz daha eskimesini isterdim. Olsun. Evet arkadaşlar. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.